İlk cumhurbaşkanımız kim?
Mehmet Akif Ersoy. <laughs> Bilmiyorum.
Mehmet Akif Ersoy mu?
Evet. <laughs> Bilmiyorum.
Mehmet Akif Ersoy Cumhurbaşkanı mıydı?
Ne bileyim ben.
Atatürk'ten öncesini bilmiyorum.
Sen bize bir dua oku.
Ben Arapça okuyorum.
Tamam, Arapça oku. Zaten Arapça dualar.
Kul auzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas.
Ben Arapça okuyorum dedi. Sanki dualar Türkçe de. İstiklal Marşı'nın dördüncü kıtasını oku.
Hayır. <laughs> Şu an aklıma gelmiyor bir anda sorunca.
Sen oku.
Benim de aklıma gelmiyor bir anda.
Tamam, kaçıncı kıtasını okursan oku.
Hayır ya. Böyle demeyin.
Ya niye İstiklal Marşı ya?
Hayır, din soruları olur ya da ders konularından olabilir.
Dört halifemiz kim?
Dört halifemiz.
Hazreti Ali.
Bir tane daha söyleyin.
Hazreti Ebubekir.
Yok.
İki tane kaldı.
Benden çıkmaz. Başka din sorusu sorabilirsiniz ama.